Allah mesut bahtiyar etsin yavrum.
Bir yastıkta kocayın.
Amin.
Allah ayırmasın.
Vedalaşan dışarı çıksın.
Allah mutluluk versin. Allah ayırmasın.
Aynen öyle ablası oğlum bence de.
Allah geçim versin.
Çok kalabalık.
Allah geçim düzeni nasip etsin.
Zümrüt nerede abla? Duan nerede?
Allah geçim düzen versin kızım.
Sabırlı ol. Ne söylerse kaynanan kaynatan sabırlı ol kızım.
Geniş ol yani.
Geniş ol.
Kaynana kaynatana bir tür değil yani maalesef.
Öyle insanlar değiller ama olsun.
Maalesef bal bıçağı.
Bitmedik baca olmaz kızım.
Ben bal döktüm, ben bal bal döktüm kaynanasının üstünde. Arı balı kovanlı, kovanlı yere gidiyor bak. Arı balı kovanına gidiyor yavrum.
Hadi öpüşün kızım.
Öpüşenler dışarı çıksın da millet dağılsın artık
Bak.
Üzüntü yok, keder yok.
evlerine gitsin.
Hadi vedalaş kızım.
Hepsinin de gözlerinden öperim.
Ben sonra.
Abla!
Hadi.
Allah mutluluk daim etsin güzel kardeşime.
Abla! Sultan abla!
Allah ona huzur, mutluluk versin.
Duanı da
Allah gelininle huzurlu, mutlu geçinmeye nasip etsin.
Tamam hadi. Amin. Yemek yedir onu.
Çocuğuna Allah mutluluk versin, gelinine hayırlı torunlar versin. Mutluluk, huzur daim etsin. Hadi bay bay.
Abi bay bay öpüyorum sizi.
Öpüyorum aşkım.
Kameracı amca geçecek bizi hadi.
Yeni evinde huzurlu geçin inşallah.
Hadi gel gel gel.
Ömür boyu.
Ağlayacağız tabii.
Allah mutluluk versin evladım. Allah sabır versin sana peygamber.
Ağlamayın, ağlamayın.
Ağlamayın. Ağlamak olmuyor.
Ağlayın biraz teyzeler.
Hayır, ağlamayın. Allah geçim versin ama.
Hayır, kız ağlasınlar birazcık kız. Ha, öyle bir şey mi var?
Alamayın, alamayın.
Kimsenin okuna uyma, bakma.
Ben ağlıyorum.
Ha, işine gücüne.
Gel artık.
Bay bay.
Ben hep tutuyor
Hadi vedalaşıyor abi, koy vedalaşıyor. Hadi Meyatite bekliyorum.
Ben en son.
Vedalaşanlar çıksın. Sıra sıra geliyorlar bak.
Allah mutluluk göstersin.
Melisa oturarak vedalaşsana. Amca git o insanları çağır.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Dayı dayı.
Kimi çağırayım?
De ki hadi vedalaş.
Bana ben niye çağırayım?
Annemleri de çağır.
Çağır gel.
Geçsenize vedalaşasınız niye?
Tabii çağır.
Ha, sese bak ya.
Çıksın ya.
Kalk.
Hadi. Seda hadi.
Kız Safinaz.
Sevgiler de.
Ne vuruyorsun?
Elim elim elim. Bağırıyorum ben.
Çok sıcak var içeride.
Melisa ağlamıyor mu? Niye ağlasın be, sevdiğine gidiyor.
Hadi Melisa.
Niye ağlasın?
Bu kadarmış.
Kim o ağlamayan?
Hadi.
Sen misin?
Hadi.
Hadi öp ninenin elini öp.
Güle güle. Yolun açık olsun.
Öptün.
Niye ağlamıyorsun?
Git. Hadi güle güle.
Yolun açık olsun.
Vedalaşan. Ağlamıyorum ağlamayasın.
Ben de ağlayayım.
Ben ağlayayım sana çok. Orada güzel olacak düğünüm inşallah.
Yolun açık olsun.
Burada olmadan orada olacak. İnşallah orada daha güzel olur. Hadi Allah'a emanet ol. Allah geçirmesin.
Ağla biraz.
Melek öp arkadaşını da. Vedalaşın anne hadi.
Bu daha göremeyeceğiz seni.
Düğünler bitmeyecek burada bizi ne? Şimdi beş gün sonra da sevgilim var.
Aa, sıra buna geldi buna.
Sevgiyi ve... Hayır hayır.
Sıra buna geldi buna.
Hayır arkadaşlarını savuyor o.
A ama abisinden sonra.
Ondan sonra. Ağlıyoruz zaten.
Sen bizi kızlarıma komşu gidiyorsun.
Hadi bakalım.
Sevinme.
Sevinmeyi önce.
Hadi hadi çıkalım hadi.
Vedalaş eve gidiyor.
Ne mutlu bak seninle duvarla gidiyor. Ne oluyor?
Gel oğlum anne.
Esra.
Oğlum sana sıra geliyorum. Ne yapıyorsun?
Kınalıdır elleri, şekerlidir dilleri. Kınalıdır elleri, şekerlidir dilleri. Sıcak sudan soğuk suya girmez elleri, değmez elleri. Sıcak sudan soğuk suya girmez elleri, değmez elleri. Kaşlar kara, gözler kara, kaşlar kara, gözler kara. Dertli sazım, gönül nazım, tuzum aşım, nehir gözlüm vay. Kaşlar kara, gözler kara, kaşlar kara, gözler kara. Dertli sazım, gönül nazım, tuzum aşım, nehir gözlüm Vay. Kınalıdır elleri, şekerlidir dilleri. Kınalıdır elleri, şekerlidir dilleri. Sıcak sudan soğuk suya girmez elleri, değmez elleri. Sıcak sudan soğuk suya girmez elleri, değmez elleri. Kaşlar kara, gözler kara, kaşlar kara, gözler kara. Dertli sazım, gönül nazım.
Yolun açık olsun.
Kapa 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 kapa.